Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyi sizler? Bu aralar çok görüşüyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Evet, iyi de oluyor aslında, özlemişiz.
<laughs> Evet, evet.
Mutluyuz galasındayız sevgili İbrahim Büyükak, Yasemin Sakallıoğlu.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Ee, yani açıkçası ben de uzun süredir bu kadar e, sosyalleşip e, eventlere, galalara katılmıyordum. Ne mutlu ki yapılan işler de artıyor. Sektör, sektör ad- e, adına en önemlisi e, çok mutluluk verici. Güzel, yapımcısı da yapım şirkette benim çok sevdiğim bir arkadaşım. E, o yüzden evet Fırat Bey'in yirmi beş filmin e, güzel, eğlenceli geçecek gibi duruyor bu akşam.
Burcu Hanım mı? Eşi mi? <laughs>
Herkesin ellerine sağlık diyorum.
Harika. Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Yılbaşında nerede olacaksınız?
Buradayım, evimizdeyiz.
Hı hı. Hı hı.
Köpeklerimizle birlikte yılbaşı için özel program yapmadık açıkçası.
Hı hı.
Ee, öyle gireceğiz yeni yıla.
Kaç köpeğiniz var peki? Bir açıklamanız var diye bir çocuk yapacağım on köpek bakarım diye.
Üç tane. <laughs> Üç tane var.
Ay, on tane var mı acaba?
Yedi tane daha alıp ona tamamlayacağım.
<laughs>
<laughs> Üç tane var. Bir tane de şirkette var.
Hı hı. Hı hı.
Ama evde evet.
Evet, yeni bir şeyler var mı peki? Projeler var mı Hande Hanım?
Görüştüğüm var ama netleşen bir şey yok. Anlaştığım bir şey yok henüz.
Hı hı.
Paylaşabileceğim.
İlişki zaten her şey yolunda. Onu görüyoruz.
Aha, evet, yolunda.
Çok girmiyorum.
Yolunda.
O zaman teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
<laughs> Çok mersi.
İyi akşamlar.
Kolay gelsin.